Geçmişe dönebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Hükümeti.
Hiçbir şeyi. Her şey çok
Babamın geri gelmesini isterdim.
Geçmişe gidebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Hükümeti değiştirmek isterdim.
Niye abi?
Hiç memnun değilim ondan.
Geçmişe gidebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Keşke bundan yirmi sene önceki...
Peki oradan buraya neyi değiştirmek isterdin abi?
Her şeyi değiştirmek isterdim. Yani şu rezilliğe, çektiğimiz rezilliğe bak ya. Bir çift ayakkabı olmuş iki milyar aman affedersin. E bu ne bu ne? Bir yemek yiyorsun şurada beş yüz lira, bir çorba içiyorsun iki yüz lira. Bu nedir bu ne rezillik ya bu. Bizi bu vaziyeti getirenler utansın ya.
Geçmişe gidebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Her şey. Bizim çocukluğumuzda misket vardı, topaç vardı, çelik çomak vardı. Her yer tertemizdi. Şimdi her yer kirlenmiş. Her yer ev olmuş. O, onu değiştirmeye çalışıyoruz. O temizliği getirelim, o saflığı getirelim, o dürüstlüğü. Abi kardeş ilişkileri vardı. Şimdi hiçbir şey kalmadı ki. Her şey bozuldu yani.
Geçmişe gidebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Komşuların samimiyetini, insanların saygısını.
Komşular yok mu?
Ya komşular var da binada kim kimi tanıyor belli değil kardeşim.
Evet.
Ne komşunun çocuğu, ne senin çocuğun, ne saygı var ne sevgi var, değil mi? Bu kadar.
Bunları mı değiştirmek?
Kesinlikle.
Sağ ol abi. Geçmişe dönebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Geçmişe dönebilseydim neyi değiştirmek isterdim? Güzel bir soru. Valla komşuluk ilişkilerini değiştirmek isterdim. Tekrar daha kaliteli bir e, komşuluk ilişkileriyle bugün e, daha modern, daha paylaşımcı bir toplum oluşturmayı arzulardım diye düşünüyorum.
Geçmişe dönebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Valla geçmişe dönebilseydim çok çabuk çabuk tüketilen değerleri daha özümseyerek yaşamak isterdim. Teknolojinin her an e, bizi esir aldığı, bütün hayatımızı esir aldığı bu minvalde zamanı kanırta kanırta değerlendirirdim. Yani bugün çünkü her şey çok çabuk tüketiliyor. Manevi duygular azalmaya başlıyor her geçen gün. İnsanların birbirine karşı saygısı, sevgisi azalmaya başlıyor. Eskiden de gerçi varmış ama bu, bugünkü kadar değilmiş. Dolayısıyla o T R T'de seksenler dizisi var mesela. Bir aralar doksanlar dizisi oynadı. Aynı onlar gibi, yani orada bizim hayatımızın şeyidir onlar, kesitidir. Ee, tek kanallı ekran vardı mesela, televizyon siyah beyazdı. Ne bileyim, telefon yoktu hayatımızda, en azından mobil telefon yoktu. Ee, bunlar arttıkça çok çabuk tüketmeye başladık ve ben şunu görüyorum üzülerek, özellikle Z kuşağı diye tabir ettiğimiz iki bin sonrası gençliğin, ya bugün herhalde beta deniyor galiba, onların daha çabuk bıktığını bazı şeylerden görüyorum. Yani dolayısıyla tam özümseyemediklerini görüyorum. Bir de bu ülkeye ait bazı değerler var. Yaşadığımız topraklar boş topraklar değil, şehit kanlarıyla sulanmış topraklar. Onun sorumluluğunu, bilincini bilerek yaşamayı isterdim.
Geçmişe gidebilseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Abi çok da ileride değilim yani. Yaş, Yaşım genç ya.
Evet. Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Ne yaşadın on sekiz yılda?
Okul, hayat.
Evet.
Pek Yani kısmen, kısmen.
Memnun muyuz? Evet.
Geçmişe dönseydik
Neyi değiştirdik? Birden sordun ya.
Evet.
Şey demedim şimdi. Bir şey değiştirmek istemezdim. Benden evvel devam edenleri geliştirmek isterdim.
Evet.
Yani mevcudu geliştirerek, güncelleştirerek devam etmek isterdim.
Geçmişe gitseydim neyi değiştirmek isterdim? Yapmış olduğum hataları tekrardan eee, yapmamam gerektiğini.
Hangi hatalar abi?
Vallahi çok hata var ona bakarsan. Yani bayağı ba- hata var.
En büyük hatan?
En büyük hatam, yani en büyük hatamı söylersen hangi başlangıcı anlatsam. Çok ı- erken yaşta ilkokulda okula girmek mesela. Ondan sonra daha güzel sanatlara atabilirdim kendimi. Yani böyle çok çoğaltabilirim aslında.